2023 yılına girerken Rusya-Ukrayna savaşı tüm şiddetiyle devam ediyordu. Her iki taraf da ciddi kayıplar vermişti. Ancak ne Rusya'nın ne de Ukrayna'nın geri adım atmaya niyeti vardı. Ocak-Haziran 2023 dönemi savaşın yeni bir evresine işaret etti. Kış aylarında çatışmaların yoğunluğu azalsa da savaş durmadı. Rusya, Ukrayna'nın doğusundaki pozisyonlarını sağlamlaştırmaya çalışırken Ukrayna, kış koşullarına rağmen direnişini sürdürdü. Bu dönemde taraflar, baharda yapılacak büyük çaplı operasyonlara hazırlık yapıyordu. Ocak ayı boyunca Rusya, kış koşullarını avantaja çevirmek için yeni saldırı planları üzerinde çalışırken, Ukrayna ordusu savunma hatlarını güçlendirdi ve batıdan gelen yeni silahlarla donandı. Şubat 2023, savaşın birinci yıl dönümüydü. Bu dönemde uluslararası toplum, savaşın sona erdirilmesi için barış görüşmelerinin başlaması gerektiğini sıkça dile getirdi. Ancak sahada çatışmalar tüm şiddetiyle sürüyordu. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rusya'nın geri çekilmesi şartıyla barış görüşmelerine açık olduğunu belirtirken, Rusya tarafı ilhak ettiği bölgeleri terk etmeyeceğini yineledi. Bu durum müzakerelerin önünü tıkadı ve savaş devam etti. Mart 2023'te savaşın en yoğun çatışmalarından biri Bakhmut çevresinde yaşandı. Bu stratejik şehir hem Rusya hem de Ukrayna için büyük öneme sahipti. Rusya, şehri ele geçirerek Donbas bölgesinde kontrolü sağlamlaştırmayı hedeflerken, Ukrayna direnişiyle bu planı engellemeye çalıştı. Bakhmut'taki çatışmalar adeta bir yıpratma savaşına dönüştü. Her iki taraf da ağır kayıplar verdi. Ancak Ukrayna'nın direnişi şehrin tamamen düşmesini engelledi. Nisan 2023, Ukrayna için kritik bir dönemdi. Kışın ardından Ukrayna ordusu batıdan gelen askeri yardımlarla bahar taarruzuna hazırlanıyordu. Bu taarruz, Rusya'nın işgal ettiği bölgeleri geri almak için büyük bir fırsat olarak görülüyordu. Ukrayna, özellikle Zaporijya ve Donbas bölgelerinde yoğunlaşacak bir saldırı planı hazırladı. Amaç, Rusya'nın savunma hatlarını kırarak işgal altındaki toprakları geri almaktı.
Mayıs ayında Ukrayna bahar taarruzunu başlattı ve bu, savaşın gidişatını etkileyen önemli bir dönüm noktası oldu. Ukrayna ordusu Zaporijya ve Donbas bölgelerinde hızlı ilerlemeler kaydetti ve bazı stratejik kasabaları geri aldı. Bu başarılar Ukrayna'nın moralini yükseltti ve Rusya'nın savunma stratejilerini yeniden gözden geçirmesine neden oldu. Aynı zamanda Batı'nın Ukrayna'ya olan desteği daha da arttı. Haziran ayında yaşanan en dramatik olaylardan biri NovaKakhovka Barajı'nın yıkılması oldu. Bu olay büyük bir insani ve çevresel felakete yol açtı. Barajın yıkılması Dnipro Nehri boyunca büyük bir sel felaketine neden oldu ve binlerce insan yerinden edildi. Hem Rusya hem de Ukrayna barajın yıkılması konusunda birbirini suçladı. Bu olay savaşın ne kadar yıkıcı bir hale geldiğini bir kez daha gözler önüne serdi ve uluslararası toplumda geniş yankı buldu. 2023 yılının ilk yarısı Rusya-Ukrayna Savaşı'nda büyük değişimlerin yaşandığı bir dönem oldu. Bahar taarruzları, barış görüşmelerine yönelik umutsuzluklar ve insani felaketler savaşın geleceği hakkında birçok soruyu gündeme getirdi. 2023'ün ikinci yarısı bu sorulara yanıt arayarak geçecek.